Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Yanımızda Ali Bekir'in Super Tenere bin iki yüzü var. iki bin on dört model bir enduro, yol endurosu, uzun yol endurosu. Bu motosiklet uzun zamandır benim, e, binip incelemek, test etmek istediğim bir motosikletti. Bu hafta Ali Bekir burada ve dedim ki Ali Bekir şunu bir süreyim ve ne hissettiğimi, sürerken bana neler hissettirdiğini takipçilerimize aktaralım. Bakalım, bir çalıştıralım. Tabii özel egzozu var bu makinenin. Şöyle göstereyim dışarıdan. Biraz yüksek sesle çalışıyor egzoz falan ama öyle makine etkileyici. Sesi bile güzel. <laughs> Benim de şimdi diyeceksiniz ki abi beğenmedim, makine yok. Ama hakikaten öyle. Yani ben biraz makine ekranı da cillopmuş. Biraz hesap makinesi ama olsun. Şimdi boşta bir çalıştıralım. Sese bak. Gürüldüyor. Ha, bildiğin gümbür gümbür bir sesi var motorun. bin iki yüz C C şaftlı bir yol endurosu. Oldukça konforlu. Selesini buradan görüyorsunuz zaten. Top case'i, yan çantaları da var. Ali Bekir yan çantaları kullanıyor ama ben çok sevmediğim için çıkart şunları da öyle bineyim dedim. Sağ olsun çıkardı. Üzerine bir binelim. Hoppa, bakalım nasıl gözüküyor. Şöyle ekranı görebildiğinizi düşünüyorum. Evet, görebiliyorsunuz. Şimdi hesap makinesi tadında bir ekranı var tabii. <laughs> Öyle <laughs> diğer endurolardaki gibi can canlı ekran beklemeyelim ama birçok bilgi var burada gördüğüm kadarıyla. Vitesle beraber bu iki bin on dört sonrasında farklı ayarları var. Amortisör ayarları var. İşte iki kişi çantalı, yan çantalı, tek kişi arka çantalı. seksen küsür tane farklı fonksiyonu varmış. Ee, ben makineye çok hakim değilim. Super Tenere Ali Bekir Özşahin kullanıcı deneyiminde o teknik detayları bulabilirsiniz. O videoyu ayrıca çekeceğiz. İlk bakış, ilk izlenim benim, bende nasıl bir his yaratacak, onun için buradayız. Hız sabitleyici var. Arttırıp eksiltebiliyoruz gördüğüm kadarıyla. Evet, burada selektör var. Çalışma, sinyaller. Şu da menü herhalde. Evet, menü ile ilgili kontroller. Start stop. Mod var. Mod bu da menü ayarları ile ilgili. Bu bildiğim kadarıyla sis farları. Bu da sis farları. Okey, bir gezelim bakalım. Motor bize ne diyecek? Ay ne kadar kibar geçti. Benim G S'ten alışmışım katır kutur vites geçişlerine. Bu böyle kibarcık kaldı ya maşallah. Evet.
Merhaba genç. Bakalım motor nasıl gidiyor? Virajlara nasıl yatıyoruz? İyi. Güzel, güzel, güzel. Çok hakikaten şöyle bir daha sol yatalım. Bir daha sağ yatalım. Bakalım nasıl hissettiriyor. Aa, çok kolay kullanım ya. Şu sesi bir ayarlayayım. Hop. Arkadaş beni yiyordu vallahi neredeyse. <laughs> Köpeği de atlattığımıza göre anlatmaya devam edebilirim. Gaz tepkileri çok güzel. Alt devirleri iyi. Böyle dört bin devirden sonra zıplıyor gördüğüm kadarıyla. Haydi abi gidelim modu var. Her zamanki yolumuzdayız. Anadolu Kavağı yolu üzerinde. Aa, ne kadar güzel yatıyor ya motor. Çiçek. Biraz zorlayalım. Frenleri, frenler de başarılı. Bakalım ani fren yapınca ne diyor? Bir tık öne yığılıyor. Ama o da normal. Sonuçta iki bin on dört model bir makineyi kullanıyoruz şu anda. Evet. Ben virajlarını çok başarılı buldum bu arada. Egzoz da çatır çatır arkadan patlatıyor. Komik olmuş. Aa, çok güzel yatıyor makine. Hop hop. Çok estetik. Hakikaten konforluymuş ya. Gerçekten konforlu bir makine. Acayip yatıyor. Hop. Ben daha normal modda kullanıyorum. Bir de spor modu varmış. Spor modunda çok e, kalkışlarda gaz tepkileri çok daha hassaslaşıyor dedi Ali Bekir. Gaza dokunduğun anda çok altından böyle kaçacakmış gibi tepki veriyor dedi.
Vay be. Hakikaten güzel yatıyor motor. Güzel yatıyor, güzel gidiyor. Şimdi oturdum, sele konforu bence fena değil. Bir süre hiç sıkıntısız gidersin yani. Direksiyonun, gidonun genişliği gayet yeterli. Bakıyorum hakikaten kocaman gidon var yani. Kontrayı verdiğin anda yatıyorsun. Bu biraz akşamüstü videosu oldu, kusura bakmayın. Bu arkadaşlar güzel bir seyahate gitmişlerdi. Nuri Nazım ve Ali Bekir. Onun da videosu kanalda. Onu da izleyebilirsiniz. İzmit'te bir yaylaya çıktılar. Mangal falan yaptılar, dönmüşler. Vay, bizimkiler geçti. Mert ile Murat. Abi gidiyor da duruyor da. Fena değil makine. Yatıyor da. Şekil A'da görüldüğü gibi. Hop hop. Yani iki bin on dört model bir makine alınır mı? Bence niye alınmasın ya? Kutsal rotamızdaki çöpün oraya geldik. İşte karşınızda çöp. <laughs> Ve güzelim İstanbul Boğazı. Vites geçişlerini çok beğendim. Şıkır şıkır çalışıyor alet. Şöyle bir başa alalım. Okey. Abiler bana soracaklar galiba. İyi akşamlar. Evet, polis arkadaşlar görevlerini yapıyorlar. Bizi sorguladılar. Ne yaptınız, ne ettiniz diye. Dedik çekim yapıyoruz. Başka bir derdimiz yok. Şimdi motosiklet dıştan baktığınız zaman gerçekten çok ihtişamlı duruyor. Bir kere selesi çok alçak. Ben bir seksen boyundayım biliyorsunuz. Daha önceki videolardan izlediyseniz. Oturduğum zaman ayaklarım tam olarak yere basıyor. E, motor, motosikletin hakimiyetini daha güçlü bir şekilde hissediyorum. Motosikletin yandan görüntüsü çok geniş bir motor değil. Gayet böyle kullanışlı. Aralardan geçecekmişsin tadında duruyor.
Farları güzel aydınlatıyor ama bizim asıl hikaye sis farlarında çok güçlü. Gerçekten de çok uzaklardan kendini belli ediyor. Ali Bekir taktırmış. Burada ve aşağıda dört tane üstte, pardon üç tane yukarıda, iki de aşağıda, totalde beş tane farı var. Önde güzel bir frenler var. Çift disk fren var. Zımba gibi duruyor bastığın zaman. Vites geçişleri çok güzel, çok kolay. Şaftlı bir makine, tepkisi çok iyi. Ben beğendim kullanımda. Konforlu. Yani fiyat bandına bir bakmamız lazım tabii, kaç liraya satıyorlar orayı, orayı bilemediğim için. Ancak bu gerçekten olmuş. Alınır mı? Satın almak mümkün. Ben de alabilirim. Yani ben zaten iki bin on biri vardı bunun arkadaşımda. Mavisi. Mavi ve gidonları sarı olanı. Ben o gidonları sarı olanı çok beğeniyordum. Mavi renklisini. Bu da şık görünüyor. Beyaz daha bir iri duruyor. Daha bir ihtişamlı duruyor ama mavi sarı olanını tercih ederim. O çok daha güzel. Dışarıdan görüntüsü bu şekilde motorun. Yolda verdiği hissi gayet güvenli olarak nitelendirebiliriz. Motosiklet yolda giderken kendini böyle büyük geniş gidonuyla beraber kontrayı verdiğin anda kolayca yatabilecek gibi görünüyor. Daha geri dönüp artık mahallemize gidelim. Polis abiler bizi burada kızmasınlar. Tutmayacaklar bizi çok fazla gibi. Haydi bakalım. Çok güzel ya. Vallahi motor efsane. Şöyle bir tam tur dönüş yapalım. Hazır müsait burası. Abi ne kadar kolay, ne kadar daracık bir dönüşte bile motosikletin tepkisi. O hiç bak, gaza dokunmuyorum bile. Şıkır şıkır. İstanbul çok güzelsin. Gördüğüm kadarıyla bekçiler ve polisler Anadolu Kavağı sahilindeki toplaşmayı önlemek için ciddi önlemler almışlar. Ama <laughs> yine de burada bir piknik yapan aileyi görebiliyoruz. İstanbul'u böyle bir görelim. Boğazımız hakikaten efsanedir. Evet, gelelim güzel motora.
Motorumuz gitme ve durma konusunda gayet başarılı. Dönme konusunda da gayet iyi. Biraz yere alçak olduğu için daha iyi hissediyorsun sürerken. Bir, bir iki ufak egzoz patlaması duyuyoruz. Evet, şu viraja bakalım. İyi, gayet iyi. İvmelenmesi başarılı. Hop. Yat bakalım. Hop. Hakikaten güzel yatıyor. Canavar gibi vallahi. Oh mis. Hem sürerken hem yavaş sürerken hiç böyle kendimi rahatsız hissetmedim motorda. Oturuş pozisyonu çok iyi. Gidonun genişliği çok başarılı. Ee, rahat rahat şıkır şıkır. Belki biraz daha yüksek bir cam olabilir. Ee, rüzgarı daha da kessin diye ama bu bile gayet benim için yeterli şu anda bu camın yüksekliği de. Benim boyuma uygun. Yatışın güzelliğine bak ya, motor ne kadar kıvrak bir motormuş. Burada keskin bir virajımız var. Bir vites düşelim. Hmm. İyi ivmeleniyor ha. Takdire şayan. Hop. Ne kadar konforlu. Süper. Süper abi. Aferin. Yamaha zaten. Hop, hop, hop. Saygılar abi, bakmadan çık zaten. Yani motor geliyormuş. Çok bir önemi yok senin için. Balta. İşte burada sis farının önemi. Mesela şu an e, polisler sis farlarını kapattırdılar. O yüzden beni görmemiş olabilir. Sis farlarım açık olsa muhtemelen görürdü. Şuradan açalım. İşte bu. Pırıl pırıl. Köpek gene gene gaza geldi. <laughs> Her seferinde zıplıyor hayvan ya. Oğlum bir sakin ol ya. Timingi de tutturmak için iki adım geriye gitti. <laughs> İlla ısıracak.
Pat pat pat. Yürü be koçum. Vay vay vay, çok çok başarılı ivmeleniyor ya. Maşallah. Adamlar yapmış. Hadi güzel de dur. Aferin ya. Olur abi. Olmuş bu motor. Ali Bekir o yüzden bu kadar G S G S diyorsunuz ama bak benim motor da efsane motor diyordu. İlk kez bu kadar ya da ilk kez binme ve bu kadar dakikası kullanma şansım oldu. Tebrik ediyorum kendisini. Haksız değilmiş. Pat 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 pat. Bunlar daha uslu köpekler. Bak sesleri çıkmıyor. Diğerleri gibi. Genel anlamda beğendiğimi söyleyebilirim. Bana verdiği his bu. Satın alabileceğim karakterde bir motor. Oturuş pozisyonu, konforu, sürüşü her anlamda güzelmiş. Evet, artık videomuzu kapatalım. Eve doğru ilerleyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.